Ben direkt sert giriyorum bu el ya. Haberiniz olsun.
Ne? Aa, bu arada Tolgahan abi sen hiç Olaf oynuyor musun abi?
Kitlediğimde görürsün. Heh. Olaf oynamıyorum, yok. Olaf'la benim bir travmam var. Bir tane Olaf videosu çekmek istedim. 8 tane üst üste maç kaybettim.
Aha.
O günden beri Olaf oynamıyorum.
Aa, aga be.
Ben Canon alayım mı?
Benim
Vallahi Vuk daha iyi gibi.
Ben Canon
Cannon'ı Malphite alıyor biliyorsun zaten.
Irelia var.
ben
Yani yok.
Güzel güzel takımımız iyi olacak. Bu üçlü iyi yani bizim.
Aa,
Yasuo yardım etmedi. Seri push atıyor, okey.
Tolgahan abi Yasuo bayağı sıkıntı.
Zıplatmalı bir şey al kanka deyip Yasuo'yu çekti ADC'yi işte. Tahmin edebiliyorum sıkıntısını zaten.
Aslında genel olarak güçlü bir karakter olduğunu ben söylüyorum abi.
Can verecekler.
Çok güçsüz ADC'de.
Ya aslında ne yapıyorlar biliyor musun ormanda? İlk totemi direkt atıp base'e dönüp tarayıcı alıp sonra ilk ormanı kesmeye başlıyorlar.
Evet abi. Evet abi öyle bir taktik var.
İleri marş.
Benim de onu yapmaya başlamam lazım. Her zaman unutuyorum ama. Her zaman unutuyorum.
Zafer bizim oldu.
Sonraki maç unutursam hatırlatsanıza bana. Onu yapayım.
Olur abi. Bu adamın abi manası yok abi.
Evelynn sende. Evelynn sende.
Şuna hemen bir gelsene.
Geldim.
Diyeceğim de yok saldı galiba.
Geldim. Yos almamış.
Aa atladım.
Geldim.
açtım bu arada.
Ya bıraktım suçturu.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Atladım.
Güzel.
Ha çok güzel.
İkisinin de canı çok az abi. Bak buraya geliyor.
Pushlayalım mı?
Evet kuşlayalım.
Son vuruş sende.
Aa, ikisi tamam.
Sorun değil
Ben aldım.
Evelynn
abi. Ya ben şu an alıp çıkacağım.
Tamam.
Ya, Tolga abi kuleye vurmanın bir anlamı yok abi, zırhı var.
Kralımın emri.
Evet ya, çok az vuruyoruz. Yukarı geliyorum. Biliyor sanki.
Manam da yok. Yok yok.
Böyle çıtırından bir biliyor gibi ama. Aynen. Dönüyorum ben. Dönüyorum. Bana basıyorlar.
Takip var onlarda ya. Sesli konuşuyorlar.
Ben çıktım. Canım bir.
Ben de çıktım.
Sana yetişemezler abi, çık bence direkt.
Sıkıntı yok.
Tamam attım.
İrelia oraya gitmiş, hemen midi pushlayacağım. Ama Evelynn'in bana yetişme ihtimali de var.
Bas.
Ondan dolayı korkuyorum.
Ben şu totemi bir kırayım.
Ben base attım.
Saldırıya devam.
Lan oğlum totemi. What?
Tamam gösterildi Evelynn güzel.
Gidiyorum oraya.
İradesini kıramazsın.
Daldı Yasuo. Girdim.
Bu adam base atıyor.
Oraya geliyorum ben, oynarım oraya. Tolga abi İrelia'ya dikkat.
Çıktım ben.
Ya taşıyayım mı?
Ben abi MS girdiği için devam edemedim.
Anla ki.
Şimdi öldüm. Ejderi alabilir misiniz ki?
Ejderi alabilir miyiz?
Ben şu anda mobil veriye
Sanmıyorum.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
geçsem Discord'dan çok yiyecek.
4 aslında mobilleri de yiyor yani.
Yapma Alistar, yapma ya. Kurtardın adamı ya.
Aldım.
Allah Allah.
Ah,
Ne troll adammış lan bu Alistar.
Tolgahan abi kaybetme ihtimalimiz var ama dikkat et.
Daima ileri.
geliyor.
Tamam.
Ben farm'a gittim.
Ya bak Lulu falan bak kapatıyor bize.
Savaşçının iradesini kıramaz.
Kaçmalıyız.
Malphite da geldi.
Kırıldı. Ben kuleyi açmadım.
Bunları tutuyorum ben burada.
Ben kestim bunu da.
Malphite de burada. 5'ler.
Çok zor.
Çık çık.
Ah ben direkt çıkıyorum.
Ben kuleyi açıyorum o zaman.
Aslında yok. Yok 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 yok, ben direkt çıktım.
Çık çık çık, kaç direkt.
Tolga abi çık direkt.
İyi çıktık ha. O ne lan?
Evelynn yok. Çıkamadık benim.
Oğlum ultisi yok bunun lan. Ne yapıyor? Trollüyorlar.
Bir can! Ölsene! Ha öldü.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Sen yaşarken ölmez ama.
Tamam tamam, ben Adili'yi çıkardım.
<chuckles>
Sattı ha Malphite.
Vallahi ya.
Malphite öldüyse iyi, ben kuleyi aldım ya.
Çok güzel. Tolga abi eğer oradan çıkarsan harika.
Daha çıkarım oğlum.
Harika.
Keserim bile ya.
Çok güzel. Tolga abi bence girme abi. Ormanını dön abi.
Ejderini aldım.
Bak düşüyorsun şu anda.
Şu Evelynn'i yok etmek istiyorum da neyse.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Oh.
Alistar ne yaptı?
Ejder başladılar. Gelmelisiniz.
Başlayamazlar abi. Yok başladılar.
Gelmelisiniz.
Abi buradayız zaten de Lulu.
Ne yapacağız?
Abi bu Kong'umuz yok şu an. Bu Kong yok.
Geliyor.
Tamam abi çıktılar abi. Ormanını dönsen hemen hızlıca.
Döneceğim.
Çok hızlı bir şekilde. Çünkü mavi sadece uzun zamandır duruyor.
Evelynn şu ejderi çok istiyor.
Malphite geliyor.
Ama beni kesemez kolay kolay onlar.
Malphite gelecek var mı? Ben de geliyor.
Evelynn ejder de.
Ejder mi?
Hepsini ejderde mi?
Aynen. Evet.
Tamam.
Tamam.
Tolga abi biraz bekle.
Geride.
Attım base'i, geldim.
Benim base atmam lazım. 3K gold'um var ya.
Bende de.
O zaman abi hemen at gel diyeceğim de abi sen şu anda orada görüş vermiş olabilirsin.
Ama atamam ki.
Görüş vermiş olabilirsin ondan dolayı.
Bozdum bozdum.
Geldim.
Güçlü kuvvetim var abi ya. Abi yanlış yerde bir atıyorsun.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
Geldim ben.
Şimdi totem attılar.
Kanka atlama kanka, bak şundan bekle. Bu
Şuradan girsem aslında.
Ya şu parayı harcasam çok güçleneceğim, şu parayı harcayabilirsem.
şu an bizim girmemizi bekliyorlar.
Vallahi ben deneyeceğim şansımı.
Eğer burada ward varsa abi gider ejder. Eğer ward var, evet abi ward var abi burada yok.
No yok.
Kralımın emriyle.
Yani haberleri var.
Ne yapacağız?
Bir dakika, ben ejdere şimdi ward atacağım, ona göre hareket edeceğiz.
İreli'yi kesebilir miyiz ki ya?
Evet alıyorlar. Diyeceğim de abi dur bekle abi. Yo, Wukong'la Yasuo arka taraflarda bekleyin.
Geldim. Geldim.
Tamam abi oynayın.
Tamam.
Çok güzel TF döndü burada.
Oy. Aman.
O TF süperdi.
Güzel.
Abi beyler, Ejder
Ejder'e gidiyorum ben. Siz pushlayın ya, ben tek alırım.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Tolgahan abi dikkat eder miyiz?
Lan oğlum.
Aa öldü. La Q ejdere gitti.
Geleyim mi?
Tolgahan abi çaldırmayız değil mi?
Vallahi levelde öndeyim. Muhtemelen hayır.
Ben tutuyorum.
Ama sağdan soldan gelirse
Bir dakika, şuradan çıkma ihtimali var.
mesela.
Tamam yakaladım. <laughs> Çok güzel yakaladım onu abi.
Güzel.
Çık abi.
Can verecekler.
Bu ne lan?
Abi ben öleceğim.
Emirkan Bilen 99 yıldız gönderdi.
Aa, yanındayım. Yukarıdan
O çok iyi.
Vallahi yaşatmayacağım seni ya.
bir oraya
Hop.
ben de yakar.
Savaşçının iradesini kıramazsın.
KS'ye bir bak ya.
Bra.
Ne kasesi ya. Adam Katarina oynuyor.
Katarina oynuyorum abicim lütfen.
Saldırıya devam.
Katarina mainlere saygı.
Tamam abi.
Ben şu Lulu'yu bir keseyim de.
Kralımın emriyle.
Ne oluyor lan desin burada.
Bende şu an 5K gold var.
Bu niye orada tek başına lane'i
Şimdi base atıyorum. 5K gold var bende.
çok iyi kaçıyor. Ben buraya girerim.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Kanka giriyorsun da ben yokum.
Geliyorum.
Kanka orası Lusçuka. Ya bot lane izliyor şu anda. Keşke girmeseydin istemiştim.
Verdin gel.
Ben tek başıma girerim yakalanacaktım. O yüzden girdim de.
Geliyorum. Gireriz abi.
Oynarız ya, çok kolay.
Bu sefer oynarız burayı.
Oynarız.
Oy.
Aa.
Ejder. Aa bu ne lan? Eşantiyon.
Oh, bir alana bir bedava. Al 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 al.
Yakala.
Burada.
Hop iki tane daha var şurada.
Öldü.
Adamlar eşantiyon misali ya. Çok iyi.
Evet,
Savaşçının iradesini kıramaz.
Beyler neden baron? Ya baron baron baron.
Okey go. Erik merik yok mu lan?
Jinx. Şimdi aldım abi de Jinx R'si var.
Adamlar hayatta bu arada.
Abi aldık.
Keşke
Ya ben
Sen Jinx Reis'ini
Yasuo.
önde duruyorum.
yeme.
Saldırıya devam.
Tamam abi al. Ay be oy.
Tamam.
Okey. Yürüyorum direkt üstlerine. Oynatmam orayı.
Küfür etmeye bak.
Ben de geldim. Ben de geldim.
Zafer bizim olacak.
Malphite da var.
Bana gerek kalmadı helal.
Kralımın emri.
Ejder. Of ya Xin Zhao ne kadar güçlü ya.
Ya Alistar ananın
O ulti attı abi, yok yok. Ejder. <laughs> Ha, ulti.
ulti mi attı? Alistar tekmeledi sandım ya.
<laughs>
Alistar'a fena sövdüm bu el ya.
İleri marş.
Tolgahan abi çocuk çok da kötü oynamıyor. Sakin.
Daima ileri.
Ha?
Çok da kötü oynamıyor abi, sakin.
Bak kötü oyunu.
Hayır. Adam ikidir aynı şeyi yapıyor oğlum. Ona kuduruyorum ben.
Ama Malphite ulti attı abi, bir şey yapmadı.
Tamam bunu da affettim onu.
Demasyalılar savaştan kaçmaz.
Aferin. O zaman ben bir jungle olarak ejderi alayım.
Sağ.
Yukarıya ya.
Saldırıya devam.
Durun durun ejderi alayım şurada.
Lan oğlum bir tane mi şeyin yok ya Alistar. Bir tane Q atla.
Kralımın
Kule. Kule fokus, kule fokus, kule fokus, kule fokus.
Öldüm ki.
Kule fokus.
Bitti bitti.
Abi bitti bitti.
GG.
Yani o kadar farm kuleye
GG.
Oh.
vurmasaydı adam öldürürdü.
Tertemiz. Oha 120 şampiyon puan. Şampiyon puan ne lan? Şampiyon puanı verdi.
Neden şey olur falan.
MVP.